Tabi bunun mealini okuyun, mealler okuyun, tefsirler okuyun. Efendim ama benlikle değil, bizlikle. Her kitabı okuyacağınızda deyin ki Ya Rabbel Alemin, bu kitabın hayrından ister, şerrinden sana sığınırız. Bu kitabın hikmetlerini bize göster. Bir sadaka cariye çıkart, ondan sonra kitabı okumaya başla. Ne iş yaparsan yap. Allah'a sığın, Allah'tan iste onun hayrını ve şerrini. Allah'ın Resulü böyle emrediyor çünkü. Kati surette ihvanına kötü örnek olmamalıdır. Yani kişi, efendim hani diyorlar ki bir iki kavim birbirine hasım kesiliyor. Düşmanlar yani. Alıyor öbür kavim, öbür kavime necaset, insan pisliği gönderiyor. Öbür kavim de diyor ki, düşünüyorlar biz buna nasıl mukabele edelim? Oranın en yaşlısı, en kamil, en fadıl insanı diyor ki siz bir tepsi baklava yapın. Yahu nasıl olur? Siz yapın hele yapın. Bir de not yazın. Herkes yediğinden ikram eder. Herkes karşısındakini kendisi gibi sanır. Münafıksa münafık, şerse şer, hayırsa hayır bilir. Mükmün mükmünün aynasıdır çünkü. Mükmün mükmünün aynasıdır. Baktığında karşısında kendini bulur. İster şeyhle beraber bulunsun, ister ayrı bulunsun, bunu yapan kimse şeyhini terk edip dünya işlerine dalıp giden, yeme giyme yolunda ömrünü tüketen, ihvanına ve şeyhine hakkına riayet etmeyen bir mürittir, sonu iyi olmaz. Birbirine giren, birbiriyle bozuşan ihvanın aralarını bulup haddi aşan ikaz eder. Mazluma da sabretmeyi ve affetmeyi tavsiye eder. Tembellikten, uyuşukluktan kurtulup nerede olursa olsun ihvanın hizmetlerine koşmalıdır. Her meşakkatli işte en önde gelmeye çalışmalıdır. Kimsesi bulunmayan, bakıcısı olmayan hasta ihvanın hizmetlerini görmekte azami gayretini göstermelidir. Kim var dendiğinde en öne geçmelidir. Ömer radıyallahu anh'a sorarlar. Sahabi kimdir? Sahabi kim var dendiğinde en önce ben varım diyendir der. Vefat etmek üzere olan ihvanından habersiz olmayıp sabaha kadar onun başında beklemelidir. Hizmetinde bulunmalıdır. Üzerindeki hakları belki böyle eda edebilir. Her gece kalktığında secdelerinde kardeşler için duayı unutmamalı, her zaman onların hayrına dua etmelidir. Kişi kardeşi için duaya başladığı zaman başına bir melek gelir ve Allah'ım buna iki katını ver diye dua eder.
Komşusu için isteyene, dostu arkadaşı için isteyene, ana babası için hayır dua edene, beddua edene. İki melek gelir. İki katıyla mukabele eder. Allah'ım iki katını ver diye dua eder. İki melek cimriye de iner. Ya Rabbi bunun malına telef ver. İki melek bu duayı eder. Bu cimrinin malına telef et ya Rabbi. Cömertinkine de kat kat ver ya Rabbi diye dua eder. Bakın ne isterseniz dilinizle o da gelir sizin ile. Ne verirsen elinle o da gelir senin ile. Şimdi dilinle istersin, elinle yaparsın. Dilinle istiyorsun, gönlünden fesatlık, fitneyi kaldırıp Ya Rabbi en sevmediğinize, hocanızın metodu budur. En sevmediğinize hayır dua etmeniz. En sevmediğinize en güler yüzünüzü, en tatlı dilinizi kullanmanız. Nerede buldunuz münafık? Ona iki katıyla muamele ediniz. Hürmet ediniz, şefkat gösteriniz, merhamet gösteriniz. Münafığa, kafire. Bunlardan düşman olmaz. Münafıktan düşman edinmeyin. Rabbimin bizden zuhur ettirdiği bir sözü söylerim ya her zaman. Münafığı memnun edecek kadar alim, münafığı düşman edinecek kadar cahil değilim. Yani ne memnun edebilecek alimim, düşman edinecek kadar cahilim. Ona iyi davranmak lazım. Onu hoşnut etmek lazım ki onun şerrinden korunabilirsiniz. Efendim ne yapacakmışsınız? Münafığa iyi davranacaksınız. Efendim hoş olacaksınız onunla. Onun için en sevmediğim insana dahi hayır dua ediyorum. Niçin? Ya Rabbi bizi bağışla. Bizi bağışla. Bizi affeyle. Bize hidayet ihsan eyle. Biz belki Mevlana Hazretleri Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki bir insanı kendisini asmış. İpte asılı. Varıyor Mevlana. Hey mübarek insan. Tutuyor ayaklarından, ağlamaya başlıyor. Diyor ki hocam bu insan kendisini intihar etti. Astı yani. Bu insan için niçin ağlarsınız? Demedim Allah'ın Resulü intihar edenler azap aynı intihar ettiği şekilde azap edilecek. Demedi mi yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem intihar edenler cehennemdedir diye. Niçin ağlarsınız? Ah evladım niçin ağlamayayım? Ben olsaydım belki buna ben de anlatabilseydim, buna yanında olsaydım bu belki ipte olmayacaktı. Bu kabahat benim. Ben anlatamıyorum ki. Ben yaşayamıyorum ki doğru. Çevre yaşayabilsin. Çevreyi suçlamak kolay.
Çevreyi düzeltmeye kalkmak kolay, kendini düzeltmek zor. İnsan kendisini düzeltmeli önce. Ya değilse kütüphaneler dolusu bilgisi, 40 tane yabancı dili olsa nafile. O bildiği, o yaptığı da toprağa girer onunla öylece. O bütün kitapları yazsa, 10 lisanı Türkçe'ye çevirse, Arapçayı çıkartsa, yüz binlerce tefsir, yüz binlerce fetva kitabı yazsa, o öldüğünde onunla ölürler öylece. Okunmaz olurlar. Allah için yaşamak, Allah için yapmak, önce kendini düzeltmek, Allah'ın emirleri ve nehileri doğrultusunda yaşamak, sonra çevrenin düzeldiğini görmek. Görür müsün, görmez misin bilmem. Kendi hatasını gören insan başkasının iyiliğini de kusurunu da hatasını da göremez olur mesela. Göremez be. Nereden görecek? Kişi kendi hatasını görmekten başkasının hatasını göremez. Ama karşıya bakmaktan karşısına bakan insan önünü görebilir mi ya? Göremez. Düşünsenize kazaların sebebini. Hep baktığını zannettiğinden, hep gördüğünü zannettiğinden dalar bakar. Ne var? Bir de tren resmi çizin. Geçsin gitsin adam. Bakıyor ama görmüyor. İşte sen de hatanı gördüğün zaman başkasının hatasını göremez olursun mesela. Herkes yediğinden ikram eder yani. Her gece dua edeceksin. Nasıl? Ya Rabbi Şaron'a hidayet ver diyeceksin. Allah ona hidayet verdiği zaman o beyin kanaması geçirip ölecek. Tabii canım. Niye? Ateşin üstüne su dökersen acayip bir çoz çıkartır. Hocam buna örnek hadis var mı? Allah'ın Resulü Bedir Savaşı'nda Ya Rabbi bunlara bilmiyorlardı. Ya Rabbi bunlar bilmiyorlar. Bunların belki içinden sülp çıkarttı. Bunlara hidayet et. Bunların ola ki sülplerinden gelen de kul olur. Salih kullar çıkar diyor. Yani onlar için dua ediyor. Hocam bedduası yok muydu? Mutlaka var. Allah'ın Resulü'nün bedduası da var. Beddua da etti. Ama bedduadan sakınınız buyuruldu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu ki, beddua eden Allahu Teala'nın kovmuş olduğu şeytanı kuvvetlendirir. Bedduaya Allahu Teala'nın kovmuş olduğu şeytan amin der.
Kim beddua eder? Adama bakın şimdi, mürşidin biri varmış da adamın sidikliğini bağlarmış. Düşünün şimdi bundan nasıl hoca olur? Allah hidayet versin. Allahu Teala hidayet versin. Bizler dua edeceğiz. Başladığı zaman bir melek gelir, iki katını ver diye dua eder. Kardeşleri hakkında iyi konuşmalı, iyiliklerini konuşmalı. Bilhassa bir kardeşine öfkelendiği zaman onun hakkında rastgele konuşmaktan çekinmeli ve kalbini düzeltmelidir. Resulü Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öfkelendiği zaman sus buyurdu. Bir kardeşinin ihtiyacını giderip hizmetini görmeyi nafile ibadetlerden eftal bilip önce ihvanın hizmetini görmelidir. Tasavvuf yolunu üç ayak üzerinde oturduğunu unutmamalı. Bu yine bizim Rabbi Zülcelal Hazretleri'yle söylediğimiz bu üç ayaktan ibarettir tasavvufta. İbadet, tesbihat, hizmet. Önce hizmet, ibadet, tesbihat da desek olur. Zikir, ibadet, hizmet. Ondan sonra himmet gelir. Bu dört ayağı üzerinde de oturan kolay kolay yıkılmaz. Derviş kardeşlerin oturduğu yerlerdeki pislikleri, eza verici şeyleri temizlemeye özen göstermeli. Bilhassa şeyh emretmişse daha fazla dikkat etmelidir. Mürit sohbeti dinlerken sohbet edene saygının şeyhine saygı olduğunu unutmamalıdır. Şeyhini dinler gibi, tabi bunun mealini okuyun, mealler okuyun, tefsirler okuyun efendim, ama benlikle değil, bizlikle. Her kitabı okuyacağınızda deyin ki, Ya Rabbel Alemin, bu kitabın hayrından ister, şerrinden sana sığınırız. Bu kitabın hikmetlerini bize göster. Bir sadaka cariye çıkart, ondan sonra kitabı okumaya başla. Ne iş yaparsan yap. Allah'a sığın, Allah'tan iste onun hayrını ve şerrini. Allah'ın Resulü böyle emrediyor çünkü. Kati surette ihvanına kötü örnek olmamalıdır. Yani kişi, efendim hani diyorlar ki bir iki kavim birbirine hasım kesiliyor. Düşmanlar yani. Alıyor öbür kavim, öbür kavime necaset, insan pisliği gönderiyor. Öbür kavim de diyor ki, düşünüyorlar biz buna nasıl mukabele edelim? Oranın en yaşlısı, en kamil, en fadıl insanı diyor ki siz bir tepsi baklava yapın. Yahu nasıl olur? Siz yapın hele yapın. Bir de not yazın. Herkes yediğinden ikram eder. Herkes karşısındakini kendisi gibi sanır. Münafıksa münafık, şerse şer, hayırsa hayır bilir. Mükmün mükmünün aynasıdır çünkü.
Mümin, müminin aynasıdır. Baktığında karşısında kendini bulur. İster şeyhle beraber bulunsun, ister ayrı bulunsun, bunu yapan kimse şeyhini terk edip dünya işlerine dalıp giden, yeme giyme yolunda ömrünü tüketen, ihvanına ve şeyhine hakkına riayet etmeyen bir mürittir, sonu iyi olmaz. Birbirine giren, birbiriyle bozuşan ihvanın aralarını bulup haddi aşan ikaz eder. Mazluma da sabretmeyi ve affetmeyi tavsiye eder. Tembellikten, uyuşukluktan kurtulup nerede olursa olsun ihvanın hizmetlerine koşmalıdır. Her meşakkatli işte en önde gelmeye çalışmalıdır. Kimsesi bulunmayan, bakıcısı olmayan hasta ihvanın hizmetlerini görmekte azami gayretini göstermelidir. Kim var dendiğinde en öne geçmelidir. Ömer radıyallahu anh'a sorarlar. Sahabi kimdir? Sahabi kim var dendiğinde en önce ben varım diyendir der. Vefat etmek üzere olan ihvanından habersiz olmayıp sabaha kadar onun başında beklemelidir. Hizmetinde bulunmalıdır. Üzerindeki hakları belki böyle eda edebilir. Her gece kalktığında secdelerinde kardeşler için duayı unutmamalı, her zaman onların hayrına dua etmelidir. Kişi kardeşi için duaya başladığı zaman başına bir melek gelir ve Allah'ım buna iki katını ver diye dua eder. Komşusu için isteyene, dostu arkadaşı için isteyene, ana babası için hayır dua edene, beddua edene iki melek gelir. İki katıyla mukabele eder. Allah'ım iki katını ver diye dua eder. İki melek cimriye de iner. Ya Rabbi bunun malına telef ver. İki melek bu duayı eder. Bu cimrinin malına telef et ya Rabbi. Cömertinkine de kat kat ver ya Rabbi diye dua eder. Bakın ne isterseniz dilinizle o da gelir sizin ile. Ne verirsen elinle o da gelir senin ile. Şimdi dilinle istersin, elinle yaparsın. Dilinle istiyorsun, gönlünden fesatlık, fitneyi kaldırıp Ya Rabbi en sevmediğinize, hocanızın metodu budur. En sevmediğinize hayır dua etmeniz. En sevmediğinize en güler yüzünüzü, en tatlı dilinizi kullanmanız. Nerede buldunuz münafık? Ona iki katıyla muamele ediniz. Hürmet ediniz, şefkat gösteriniz, merhamet gösteriniz. Münafığa, kafire. Bunlardan düşman olmaz. Münafıktan düşman edinmeyin. Rabbimin bizden zuhur ettirdiği bir sözü söylerim ya her zaman.
Münafığı memnun edecek kadar alim, münafığı düşman edinecek kadar cahil değilim. Yani ne memnun edebilecek alimim, düşman edinecek kadar cahilim. Ona iyi davranmak lazım. Onu hoşnut etmek lazım ki onun şerrinden korunabilirsiniz. Efendim ne yapacakmışsınız? Münafığa iyi davranacaksınız. Efendim hoş olacaksınız onunla. Onun için en sevmediğim insana dahi hayır dua ediyorum. Niçin? Ya Rabbi bizi bağışla. Bizi bağışla. Bizi affeyle. Bize hidayet ihsan eyle. Biz belki Mevlana Hazretleri Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki bir insanı kendisini asmış. İpte asılı. Varıyor Mevlana. Hey mübarek insan. Tutuyor ayaklarından, ağlamaya başlıyor. Diyor ki hocam bu insan kendisini intihar etti. Astı yani. Bu insan için niçin ağlarsınız? Demedim Allah'ın Resulü intihar edenler azap aynı intihar ettiği şekilde azap edilecek. Demedi mi yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem intihar edenler cehennemdedir diye. Niçin ağlarsınız? Ah evladım niçin ağlamayayım? Ben olsaydım belki buna ben de anlatabilseydim, buna yanında olsaydım bu belki ipte olmayacaktı. Bu kabahat benim. Ben anlatamıyorum ki. Ben yaşayamıyorum ki doğru. Çevre yaşayabilsin. Çevreyi suçlamak kolay. Çevreyi düzeltmeye kalkmak kolay. Kendini düzeltmek zor. İnsan kendisini düzeltmeli önce. Ya değilse kütüphaneler dolusu bilgisi, 40 tane yabancı dili olsa nafile. O bildiği, o yaptığı da toprağa girer onunla öylece. O bütün kitapları yazsa, 10 lisanı Türkçe'ye çevirse, Arapçayı çıkartsa, yüz binlerce tefsir, yüz binlerce fetva kitabı yazsa, o öldüğünde onunla ölürler öylece. Okunmaz olurlar. Allah için yaşamak, Allah için yapmak, önce kendini düzeltmek, Allah'ın emirleri ve nehileri doğrultusunda yaşamak, sonra çevrenin düzeldiğini görmek. Görür müsün, görmez misin bilmem. Kendi hatasını gören insan başkasının iyiliğini de, kusurunu da, hatasını da göremez olur mesela. Göremez be. Nereden görecek? Kişi kendi hatasını görmekten başkasının hatasını göremez. Ama karşıya bakmaktan, karşısına bakan insan önünü görebilir mi ya? Göremez.
Düşünsenize kazaların sebebini. Hep baktığını zannettiğinden, hep gördüğünü zannettiğinden dalar bakar. Ne var? Bir de tren resmi çizin. Geçsin gitsin adam. Bakıyor ama görmüyor. İşte sen de hatanı gördüğün zaman başkasının hatasını göremez olursun mesela. Herkes yediğinden ikram eder yani. Her gece dua edeceksin. Nasıl? Ya Rabbi Şaron'a hidayet ver diyeceksin. Allah ona hidayet verdiği zaman o beyin kanaması geçirip ölecek. Tabii canım. Niye? Ateşin üstüne su dökersen acayip bir çoz çıkartır. Hocam buna örnek hadis var mı? Allah'ın Resulü Bedir Savaşı'nda Ya Rabbi bunlara bilmiyorlardı. Ya Rabbi bunlar bilmiyorlar. Bunların belki içinden sülp çıkarttı. Bunlara hidayet et. Bunların ola ki sülplerinden gelen de kul olur. Salih kullar çıkar diyor. Yani onlar için dua ediyor. Hocam bedduası yok muydu? Mutlaka var. Allah'ın Resulü'nün bedduası da var. Beddua da etti. Ama bedduadan sakınınız buyuruldu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu ki